Arkadaşlar bisiklet sürerken video çekeceğim de. Kusura bakmayın. Tek elimi bırakarak sürmek zorunda kalıyorum. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bak. Üçlüyüz. Bugün bu bizim Sarp kaçmak istiyor bizden. Bizim Sarp çok sinsi biridir. Bakın. Bakın. <laughs> Kendine mal diyor. E işte sen de malsın ya. Hayır. Kendi kendi olur. Sen kendine çekmişsin. <laughs> Lan lan lan. Çarpıyordum. Lan. Lan. Hızlanacağım. Lan. Irmak.
Anneannemde de böyle mi sesleneceğim Irmak'a? Ha?
Bizim anneannemde de iki tane nehirli ırmak var. Ama o nehir daha tatlı.
Bununla eşit. Aynı.
Ama ben ondan daha büyük boyum.
Irmak.
Irmak! Irmak!
Benim ırmak diye seslenmeye alışmam lazım.
Benim de. Irmak, nehir. Öyle sesleniyordu kesin.
Kapıyı çalın. Sen çalmasın, çalamazsın.
Irmak.
Irmak.
Sen ırmak mısın?
Yo diyor, ırmak diyor.
Irmak. Resim.
Gelecek mi?
Videodayız. Şimdi
YouTube'a yükleyecek. Ana.
Akşamı YouTube'dasın. Hı? Akşamı YouTube'dasın.
Küçük Boran kanalı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Aslan Parçası kanalı.
<laughs>
Küçük enişte.
KDC. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.
O yüzden unutacağım.
Bana ne ya? Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Anladınız mı beni? Unutursanız böyle
Hiçbir şey olmaz.
ben böyle olurum. Bir daha video gelmez.
Çarpayım mı arkadaş bir yere?
Lan.
Çarpayım ki zaten.
Ama ama. İki elimi bırakıyorum.
Ben hiç bırakamıyorum ama.
Lan lan. Lan Allah'ım. Nerelere gidiyorum biliyor musunuz? Nerelere gittiğimi biliyor musunuz? Bizim ananın dibine gidiyorum. Bizim ananın dibinden dönek mi? Ben döneceğim valla. Ananın dibinden. Valla burası başka sokak. Burada çok kişi kayboldu.
Sen bile kayboldun.
Evet, ben de kayboldum. Artık ben buraları bilmiyorum. Mal olduğum için bilmiyorum. Mal olduğum için buradan tek elle geçmeyeceğim tabii ki. Bakın yerlere. <laughs> Düşüyordum.
Ölüyordum.
Öldüm, bok oldum. Artık bana osuruk değil.
Ödüm
Sen de bok oldun. İşte bokum sana çarptı.
Ya ben başlayamazsam ben el bırakacağım. Önüme geçersen
<laughs> Sen olursun.
oh. Çarpacağım şimdi.
Lan ben bok oluyorum Bak ben arkadaşlar şurada bok oldum. Bakın. Bakın buradan mal olduğum için geçmeyeceğim. Bakın. Buradan da bok oluyordum. Ay yine bok oluyorduk bununla.
Çarpı.
Yan yana gidiyoruz. Lan bu ne yapıyor burada?
Değeceğim sana.
Oho.
Daha değdim. Bisiklet şimdi daha çok takılıyor. Sen nasıl duruyordun ki? Normal döndürüyorum.
Lan. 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 Ah.
Mobizen'den mi çekiyorsun?
Hayır. Arkadaşlar Brawl Stars hesabımız çok ünlü. Aa, bak böyle. Lan. Lan arkamda biri var.
Arkadaşlar
Lan.
kanallarımıza abone olmayı unutmayın.
Açıklama link.
Açıklamadaki linkte bulunacak arkadaşlar kanallarımızın.
Söylemeyi unuttum.
Hiçbir şey.
Bakın bu.